Gezginler o gün göreceklerinden habersiz bir şekilde hazırlıklarını tamamlayıp yola koyuldular.
Biz yine çıktık yollara. Where we are going?
Antalya'ya.
Eskişehir'den Antalya'ya olan yolculukları zaman zaman keyifli, zaman zaman da tehlikeliydi.
Kardeşim izindeyiz. Tam böyle abuk subuk yollardan yürürken yol kenarında sıfır yedi plaka <laughs> bu minibüsü durur vaziyette gördük. Abi Antalya mı dedik? Antalya dedi. Gelelim mi dedik? Gel dedi. Bindik, Antalya'ya gidiyoruz şu an. What was it?
Cool. They were waiting for us.
Kolay bir otostopla onları bekleyen sürprize bir adım daha yaklaştılar.
<laughs> Çantayı Olga'ya kilitledim.
Turgut adam gibi adam.
Anlatılacak en ufak bir şey yaşamadan Antalya'ya kadar geldik. Tam tamına yedi saatte.
Fotoğrafı çek hemen bir tane.
İnmiyoruz mu aşağı?
Bu zorlu günün ardından yorgunluklarını atmak için ateş başında keyif yapmak üzerelerken onu gördüler.
Yellow Spider. Too dangerous.
Oğlum bu lavuk ışığı mı takip ediyor? Essene, essek mi lan şunu?
Kanka ölmesi lazım.
He?
Ölmesi lazım nasıl?
Oğlum biz dışarıda nasıl yatacağız bu dışarıdayken? He?
Sıkıntılı bir.
Oğlum baksana lavuğa ışığı takip ediyor.
O yüzden çıktı galiba.
Oğlum ya bundan daha fazla varsa? Ya bir koyacağım var ya ayağımda ayakkabı olsa. Doğu! Doğu!
Sakin ol oğlum.
Çeçe sen essen mi ayakkabıyla bundan?
Must be dead ama yaklaşmak istemiyorum. Üstüme zıplarsa.
Aga bir tane taş yok mu ya? Düşünsene tam taş aşağı.
Kaybetmememiz lazım.
Sen bunu niye görüyorsun ki? He? Niye görürsün ki bunu? Onun gözü lan. Sarıkız bu mu gerçekten ya?
Evet.
Vallahi. Bir de türünün en büyüklerinden gibi duruyor. Daha büyük bir şey ola...
Türünün en küçüklerinden.
Hadi lan.
Yemin ederim. Bizim gördüğümüz bu kadardı.
Nasıl?
Bunu ne yapalım?
Gitmiyor ki. Gitse bırakacağız halini.
Bunu öldürmek lazım.
<laughs>
Harbiden döndürdü bizi burada.
Kurban yerine geçer mi?
Ateşimiz var mı? Baltayla vursam mı lan kafasına?
Oğlum ne baltası? Bir tane taş attım üstüne bitti daha.
Ama denk getiremezsem sıkıntı.
Aşkım. Gel durma orada, sarı kız var.
Gitme oraya gitme.
Geliyor, sana geliyor.
Oraya girme mesela.
Aşkım.
Sarı kız mı?
Aha, aha önünde önünde.
Bir tane şey verin öldüreyim de bakalım. Aha.
Aha, harbiden yavruları dağıldı. Sırtında yavruları varmış.
Aga o kadar da vurmazsın. İnceleyecektik lan.
Hamileymiş kadın ya.
Muylandım ya.
Hamileymiş kadın.
Göstersene bir türlü.
Şu yavrusunu öldür.
Hamile miymiş?
Yavrusu şu bak ha burada.
Doğa cezamı verecek benim.
Of.
Sizin için doğanın vereceği cezaya katlanacağım ben.
Harbiden yavruları öldü, dağıldı.
Nereden biliyor?
Üstünden düştü hepsi.
Oğlum ciddi korkunç ya.
Baksana taşıyorlar hala.
Hı?
Oğlum iyi de vakti gelse bunlar zaten doğardı ki.
Hı?
Vakti gelse doğardı bunlar.
Kanka bunlarda öyle bir olay var.
İçinde böyle durmaz.
Öldürdüğün gibi dağılıyorlar.
Ciddi mi diyorsun ya?
Sırtında taşıyor. Sırtı götünde taşıyor kanka yavrularını.
Hı hı.
Aa.
Baksana tipe. Hala yaklaşma bak, ölü taklidi yapıyor olabilir.
Lan yarısı yok hayvanın şu anda.
Kom Aşkım komandoları bekliyor.